Görmüştür ondan önce. Bir gittik. E, canım anneannem oturmuş cama. Onun da ikinci kattı, böyle hep dışarıya bakardı. Orada oturuyor. Çıktık anneanneme. Mum ışıkları falan. Umurunda değil dünya. Bu hikayeyi duymuşsunuzdur. Yaşlılar genelde tınlamaz. Mekanı cennet olsun, eyvallah. E, tınlamazlar. Hiç anneannemin umurunda değildi. Biz tekrar geri döndük aşağı. Evin önünde oturduk, bekliyoruz. Abi geldik şimdi hikayenin en sikko tarafına. Babam nerede abi? Babam nerede? Ne yapıyor? Arkadaşlar Allah kimseye o korku yaşatmasın da. Bizi bir korku saldı. O zaman da telefonlar, babam da Nokia'nın hangi telefonuydu o ya, böyle ince uzun. Babamı aramaya çalışıyoruz. Ulaşılmıyor. Hatlar iptal oğlum yani. Bütün Türkiye birbirini arıyor amına koyayım. otuz üç on değildi ya. Erik Nokia'nın böyle kibar bir telefonu, iş adamı telefonu gibi.